Neymar'ı Beşiktaş, Fenerbahçe ya da Galatasaray'a getirmek için çabalayan ünlü menajer Pini Zahavi, Barcelona'nın başına dert oldu. Oyuncusu Robert Lewandowski'yi Suudi takımlarına yüksek rakamlara götürmek isteyen ünlü menajer, Katalan ekibinin bütün sözleşme yenileme tekliflerine kulaklarını tıkamış durumda. B A R Ç A D A Göz K A M A Ş T I R D I iki bin yirmi iki yazında Barcelona'ya transfer olan Polonyalı forvet, iki La Liga şampiyonluğunda kilit rol oynadı. Şu ana kadar yüz elli altı maçta yüz beş gol ve yirmi asist üreterek istikrarlı bir performans sergiledi. Ancak bu sezon, önceki yıllara göre daha az etkili bir başlangıç yaptı. Menajeri işi Y O K U Ş A sürüyor. Lewandowski'nin menajeri Pini Zahavi, üç yüz altmış beş Skors'a yaptığı açıklamada yıldız futbolcunun durumuna açıklık getirdi. Lewandowski'nin Barcelona ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitiyor ve şu anda henüz bir karar verilmedi. Önümüzdeki günlerde neler olacağını göreceğiz. Suudi Arabistan kulüpleriyle resmi bir görüşme veya teklif yok. L E W A N D O W S K I yaşlı eleştirilerine kızdı. Bu arada Polonya'da T V P Sport'a konuşan otuz yedi yaşındaki Robert Lewandowski, yaşıyla ilgili eleştirilere sert yanıt verdi. Birisi bende bir kusur aradığında, yaşlı olduğumu, artık koşmadığımı veya çalışmadığımı söylüyor. Bu saçma. Ne kadar çok koştuğuma bir bakın. Evet, yaşımda biraz daha az oynamak sezon boyunca bana fayda sağlayabilir.